Merhaba, bu videoda geçen ay oluşturduğum Aralık ayı portföyümüzü değerlendirip Ocak ayı için düzenlemeler yapacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Özet olması açısından Kasım ayı başı ile ilk defa portföy oluşturmuştum. Kasım ayında 10.000 lira ile başladığımızı farz ettik ve %4.55'lik bir getiri ile Kasım ayını 10.000 liramızı 10.455 lira yaparak bitirmiştik. Aralık ayı için yine BİMAŞ, Alkim, Şişe, Hektaş, İş Yatırım ve Kontrolmatik hisseleri ile devam etmeye karar vermiştim. Aralık ayında bu hisselerden yaklaşık eşit miktarlarda yani 1800 küsür liralık elimizde tuttuk. Şimdi tek tek bakalım hangi hisseden ne kadar kazanmışız. En çok getiriyi Hektaş yapmış. %51,5'luk bir aylık kazanç için harika, hatta olağanüstü diyebilirim. Sonrasında %43 ile Kontrolmatik geliyor. İş Yatırım %10, Alkim %9, Kasım ayında Alkim %1 kaybettirmişti bize. Tek kaybeden hissemiz Alkim'di. Bu ay kaybeden hissemiz olmadı. BİMAŞ %8 ve Şişe %7,5 kazandırmış. Aralık ayı toplamda %21,28 kazanmışız. Bence bir ay için harika bir oran. Kasım ayı başında 10.000 lira ile başladığımızı farz ettiğimizde 2 ayda 12.679 liramız oluyormuş. Şimdi Ocak ayı için portföyümüzü düzenleyelim. Yine aynı hisselerle devam edeceğim. Aslında aklımdan geçen çok güzel 3 hisse daha var. Vesbe, İşmenkul ve Sarkuysan. Hatta kanalda incelemesini yaptığım sigorta şirketlerinden Türkiye Sigorta'yı da ekleyebilirim. Sizler de kendi portföylerinizi oluşturabilirsiniz. Benim seçtiğim hisseleri almak zorunda değilsiniz. Hatta kendi seçimlerinizle portföyünüzü oluşturmanız daha faydalı olur. Benim burada seçtiğim hisseler kanalımda incelediğim ve beğendiğim hisselerden örnek olması için seçtiklerim. Tekrar Ocak ayına dönelim. Toplam paramız 12.679 liraydı. Önceki videolarda anlatmıştım. Uyguladığım yatırım stratejim sabit miktarlar stratejisiydi. Çok basit, tekrar edersem 12.679 lirayı 6 adet hisseye eşit miktarda paylaştırıyorum. Yaklaşık 2110 liradan hepsi eşitlenmiş oluyor. Bu tutarı elde edecek miktarda alım ve satımlar yapıyorum. Beğenmeyebilirsiniz, ben aynı hisse adetleriyle devam edeceğim de diyebilirsiniz. Yatırım stratejileri göreceli ve kişiden kişiye değişebilecek bir konu. Her neyse, sonuçta Ocak ayı portföyümde sadece lot adetlerini değiştirerek yine BİMAŞ, Alkim, Şişe, Hektaş, İş Yatırım ve Kontrolmatik hisselerine yer veriyorum. Şimdi dedik ki Aralık ayında %21 kar etmişiz. Güzel bir oran. Fakat farklı finansal enstrümanlarla karşılaştırma yaparak kendimizi değerlendirmek istiyorum. Acaba faiz, dolar ya da altından fazla mı kazandık? Tüm paramızı dövize yatırsaydık kafamız rahat bir şekilde daha mı fazla kazanacaktık bilmemiz lazım.
Kıyaslama için yeni bir tablo oluşturdum. Önce Aralık ayı performansımıza bakalım. %21'lik getiri elde ettik. Paramızı dolara yatırsaymışız %6 zarar edecekmişiz. Altın alsaydık %9 zarar edecekmişiz. Faizi yatırsaymışız %1 kazanacakmışız. Yani altın ve dolar Aralık ayında kaybettirirken ve faiz sadece %1 kazandırırken biz %21 kazanmışız. Yani hisse senetleri Aralık'ta daha çok kazandırmış. Peki gelin kendi portföyümüzü başka şirketlerin portföyleriyle karşılaştıralım. Ak Portföy'ün Temettü 25 fonu var. Temettü ödeyen şirketlere yatırım yapılan bir fon. Bu fon %16 kazandırmış, geçmişiz. Bir de Osmanlı Portföy 1. Hisse Senedi fonu ile kıyasladım. Osmanlı bizi geçmiş ve Aralık ayında %23 kazandırmış. Çok yaklaşmışız ama geçememişiz. Toplama bakalım. Yani Kasım ayı başında bu portföyü oluşturdum ve 2 aylık performansımızı kıyaslarsak en çok kazandıran %42 ile Osmanlı portföymüş. Arkasından %33 ile Ak Portföy Temettü fonu geliyor. Biz %27 kazandırmışız. Faiz %2'de kalmış. Dolar ve altın ise %11 kaybettirmiş. Bu arada farklı araçlarla da kıyaslayabiliriz. Çok uzamaması için ben 5 farklı enstrüman kullandım. Bu yatırım stratejisinin uzun vadeli olduğunu da hatırlatayım. Amacım bir senelik yatırım sonucunda yani Kasım 2021'de güzel bir kazançla portföyü sonlandırmak. Portföyü ay ay takip için kanala abone olabilirsiniz. Beğeni yapabilirsiniz. Hoşça kalın.